Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ablam bana illüzyon yapacak. altmış aboneye özel videomuzu çekeceğiz. Şimdi videomuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Murathan'ın ablası. Şimdi size öncelikle birinci illüzyon gösterimizden bahsedeceğim. Sihirbazlık gösterimizden. Elimde böyle bir adet deste var. Kart destem bu şekilde. Ee, bu şöyle göstereyim size. Bir sürü karttan oluşan bir deste. Şimdi ben bunu ikiye ayıracağım rastgele. Sonra Murathan, Murathan'a bir tanesinin içinden kart seçtireceğim. Ben o kartı bilmeyeceğim. O kartı ikinci destenin içine sokacağız ve ben o kartı bulmaya çalışacağım. Hemen şu şekilde destemizi ikiye ayırıyoruz. Bu desteden seçelim kart. Evet Murathan'cığım. Şimdi sen bunu seç. Sen oraya göster. Ben hiç bilmeyeceğim. Gösterdin mi?
Gösterdim.
Koy buraya kapalı bir şekilde. Tamamdır. Benim haberim yok o şimdi karttan. Şöyle alayım. Ben şimdi bunu karıştırıyorum. Hem de hiç bakmadan. Bakalım bulabilecek miyim? Sence? Evet. Yeterli midir sizce? Bir de şöyle yapalım.
Yeterli.
Şöyle iyice karalım, karalım, karalım bunu. Tamamdır. Şimdi ben bunun içinden bir tane kart seçeceğim. Ve o Murathan'ın kimi? Bunu hep birlikte öğreneceğiz. Bence budur. Bu muydu?
Oydu.
Bu muydu?
Oydu.
Evet arkadaşlar, kartı buldum.
Evet arkadaşlar, part biri izlediniz. Şimdi part ikiye geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ablam bana illüzyon yaptı. Part ikiyi çekiyoruz. Şimdi başlayalım.
Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle iki tane materyalim var. Bu materyallerle yapmak istediğim ortaya bir para çıkarmak ve onu yok etmek. Öncelikle size materyallerimi tanıtayım. Bu içi boş olan yüzük gibi bir demir. Bu da kapak modelinde olan yine içi boş, bu şekilde kapak modelinde olan bir demir. Şimdi öncelikle bunu vuruyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hala aynı bir kapak. Bu da içi boş. Hala aynı. Bunu da vuruyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ama bu ikili birleştiğinde harikalar yaratıyor. Hemen size bunu gösteriyorum.
Bu şekilde bir para ortaya çıktı. Ama bunlar neyse ki hala aynılar. İçi boş ve içi boş. E ben bu parayı ne yapacağım? Şimdi ben bunu yok etmek istiyorum. Yok ettik. Artık para yok. Bunu vuralım. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ama bu ikili birleştiğinde işte bize böyle bir para çıkarıyor. Ve zenginiz.
Evet arkadaşlar, e, illüzyon ablamın bana illüzyon yaptığı altmış aboneye özel videomu izlediniz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.